7 İklim 4 Bucak başlıyor. 7 İklim 4 Bucak Eskişehir'de. Hayırlı işler önce.
Buyurun, hoş geldiniz. Sağ olun.
Bu lüle taşı nasıl bir taş böyle? İşlemesi kolay mı?
Lüle taşı ilk çıktığında yumuşak ve naif bir taşımızdır. Onun içini işleriz ve kurutmaya koyarız. Kuruttuktan sonra zımparasını yapıp bal mumunu atarız. Sağlamlığını, dayanıklılığını kazanması için bal mumunu da bekletiriz. Ondan sonra sizlere sunarız.
Burada kocaman pipolar var. Bunlar nasıl yapıldı? Kaç günde yapıldı?
Bu gördüğünüz kocaman pipo benim en değerli ustalarımızdan Enver Bey tarafından yapılmıştır. 10-15 gün buna emek harcanmıştır.
Pipoların bir özelliği var galiba. Lüle taşından yapılan pipoların.
Lüle taşından yapılan pipolar %70, %80 nikotin emme özelliği vardır. En büyük özelliklerinden biri yanmamasıdır.
Merhabalar. Gezmeye mi geldiniz Atlıhan'a?
Geldik.
Nasıl buldunuz?
Çok güzel, çok beğendik.
Nereden geliyorsunuz?
Ankara'dan.
Aa, çok uzakmış.
Evet, tur rehberimiz. Evet.
Buranın özelliği ne?
Atlıhan 19. yüzyıl içerisinde yapılmış bir han. Yani ticaret yoluyla gelen ticaretçilerin kervanlarının bir Kurşunlu Külliyesi içerisinde kervansarayda konaklayabilme imkanı sağlıyor ya da diyor burada konaklayabilir. Gecelemelerine imkan veriyor. Aynı zamanda dükkanlar içerisinde ticarete devam ediyorlar. Özellikle şehir dışından gelen misafirlerin lüle taşı ve benzeri hediyelik eşyaları buldukları bir merkez oldu. Buraya uğramadan gidilmiyor.
Kesinlikle ben çok duydum dışı.
Bol bol.
Neler aldınız?
Annemi aldık. Bir tane at lüle taşı biblo aldık. Kolye falan aldık.
Güzel. Benim de yüzüğüm var. Nasıl?
Oradan dikkat ettik zaten yüzüğümüze. <laughs>
Güzel. Peki biz daha başka nereleri gezmemiz lazım?
Eskişehir'e ilk dışarıdan geldiğinde Odun Pazarı'na girer. Türklerin ilk boy olarak yerleştiği noktadasınız siz. Yukarıya doğru Kurşunlu Külliyesi'ne çıkmışsınızdır. 1525'e tarihlenir çünkü. Kanuni Sultan Süleyman'ın veziri Çoban Mustafa Paşa'nın yaptırdığı, emrini verdirttiği önemli bir külliyedir. Ve aynı zamanda Türkiye'deki önemli ikinci büyük Mevlevihane'nin sema gösterilerinin devam ettiği noktada Kurşunlu Külliyesi'nin içerisindedir. Şelale Park'a çıkıp Eskişehir manzaralı bir çay kahve içebilirsiniz.
Sayın rehberimize çok teşekkür ediyoruz bize rehberlik ettiğiniz için. Burada ev yemekleri falan mı yapıyorsunuz?
Ev yemekleri yapıyoruz.
Handaki tek yemek yeri bu galiba.
Yemek yeri burası. Evet.
O zaman çok kıymetlisiniz.
Herhalde. <laughs> Boğaz olunca evet.
Nasıl, bugünkü menüde neler var?
Vallahi çorbamız var. Ondan içli köftemiz, mantımız, baklavamız, salatamız, her şey var.
O zaman ellerinize emeğinize sağlık diyoruz. Allah bereketli etsin. Bundan 10 yıl önce gelmiş olsaydınız böyle bir resimle karşılaşacaktınız. Fakat şimdi böyle.
Merhaba tatlım, ne yapıyorsun burada?
İyiyim.
Çalışıyor musun?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Babama yardım ediyorum.
Babam burada ne yapıyor? Kolye falan mı yapıyor?
Evet.
E sen öğrendin mi bu işi?
Biraz.
Nasıl yapıyorsun mesela? Göster bakalım. Bize minik bir kolye yapar mısın?
Ya çok fazla yapamıyorum da biraz yapıyorum.
Olsun. Bir tane boncuk geçirebilirsin. Mesela o elindeki zincirle ne yapacaksın? Ne yapmayı planlıyorsun?
Ya daha düşünüyorum.
Şu anda düşünme aşamasında. Biz babanla konuşalım. Ondan sonra bakalım neler yapacaksın bize, tamam mı? Babası sevgili oğlunuz düşünecekmiş ne yapması gerektiğini, henüz öğrenememiş galiba.
Yani bir tek hafta sonları geliyorlar ama artık yaz tatilinde devamlı gelirler. Burada bize yardımcı oluyorlar. Bir şeyler yapmak istiyorlar. Biz de bir şeyler yapmalarını istiyoruz zaten.
İşi öğrensin, bunu yürütsün ister misiniz?
Muhakkak tabii. İlk önce şimdi biz okul okumadık. Bu işi direkt temelden başladık ama çocuklarımızın bu işi yapmasını okullarıyla birlikte yapmasını istiyoruz. Başta okullarında okumalarını ama bu işte yapmalarını elbette istiyoruz. Tabii.
Devam etmeli.
Muhakkak devam etmeli. Şimdi 6 sene önce ben bu mesleği bırakacaktım. Bırakacaktım. En gençlerden de birisiyim. Yani burası olmasaydı, bu dükkan olmasaydı ben bu mesleği 6 sene önce bırakmıştım.
Bakalım oğlunuz bize neler yapmış. Bakın 3 sene önce bu Yusuf Beyefendi televizyonda bir sincap görmüş ve ben babama sincap çizeceğim demiş. O da <laughs> çizmiş sincapı. Sevgili babası da onu çerçeveletip duvarına asmış. Aslında yani doğuştan yetenekli, hani bana bir kolye henüz yapmadı ama. Neyse, hayırlısı. Murat Bey az önce bana dedi ki burada lüle taşıyla ilgilenmeyen bir tek ben varım. Öyle bir şey söyledin.
Bu çarşının tek lüle taşı ustası olmayanıyım ben. Tek daha doğrusu direkt lüle taşıyla ilgisi olmayan tek insanıyım. Burada görev yapıp, burada dükkan sahibi olup ama lüle taşının dışında bir mesleği olan, yani ben aslen iktisat mezunuyum. Yani İstanbul Üniversitesi'nde okudum. Genelde buradaki tüm dükkan sahipleri, tüm arkadaşlarım, tüm abilerimiz bir backgroundları vardır lüle taşı ilgili. Hepsi birinden el almıştır. O lüle taşını çok çok iyi bilirler. Ama benim eşim inşaat mühendisi. Taşı o yüzden biraz seviyorum. Mutluyuz. Çarşımızı çok seviyoruz.
Cumartesi pazarları burası çok kalabalıktır. Normalde pazartesi ve perşembe günleri normal sakin bir gündür. Bizim de sakin olduğumuz, insanların birbirine çay ısmarladığı, hoş vakit geçirdiği bir ortam vardır. Özel turların haricinde belediyenin özel turları oluyor ya da özel tur şirketlerinin çok seminerlerin haricinde sakin bir ortam vardır. Çarşının elit bir ortam vardır. Cumartesi pazar ise özel turların çok yoğun olarak, atak olarak çalıştığı ve bizim de çok yoğun olarak hem moral olarak hem de maddi olarak çok fazla fayda getiren cumartesi pazar günleridir. Burada ilk geldiğimde gördüm ki lüle taşı belli bir değeri olan bir taş. Fakat sanırım o taşın değeri bence önce lüle taşı ustaları tarafından bilinmeli. Yani o sanırım bir el emeği biraz geri planda kalıyor gibi geliyor bana. Yoksa bence o, siz de belki içeride dükkanlarda, diğer dükkanlarda göreceksiniz. O işlenen taşları da göreceksiniz ki ben her zaman diyorum ki bir lüle taşı ustası aynı zamanda fotoğrafçı, aynı zamanda ressam, aynı zamanda heykel. Yani üç tane ve aynı zamanda bir sanatsal olarak o müthiş bir o çakrası, o şeyleri var. Zihinsel yetenekleri var. Bence onları o maddiyata şu anda tam anlamıyla dökmüş durumda değiller. Dünyada bu işi sadece burada yapıyorlar ve ben biliyorum ki çoğu lüle taşı ustası yurt dışına gidiyor. Orada şeylere katılıyor, şovlara katılıyorlar ve gerçekten hatta yurt dışından buraya öğrenci arkadaşlarımız geliyor zaman zaman. Masterlar onlara bunları öğretiyorlar. Yani gerçekten emek isteyen ve yani derler ya göz nuru isteyen bir iş. Bence çok daha fazla tanınabilir ve geliştirilebilir.
Hadi Odunpazarı'nın en eski lüle taşı ustalarından birinin dükkana girelim. Merhabalar.
Geldiniz. Merhaba, Cihangir Aktaş ben.
Cihangir amcacığım, siz en eski ustalardan biriymişsiniz galiba.
Evet.
Kaç yıl oldu?
Aile 150 sene, ben dördüncü göbek 54 sene.
Maşallah.
1958'den beri.
Sizin babanız da bu işle meşgul.
Babamın dedesi başlangıç.
Peki sizin torununuz var mı bu işi alıp götürecek?
Evet, oğlum devam ediyor, torunum da devam edecek inşallah. Ben aynı zamanda ocakların da işletmecisiyim.
Ne kadar yerin altından çıkıyor?
110, 120, 130'a kadar inilmiş durumda.
Peki şimdiki rezervler ne durumda?
Bitmez tükenmez yani.
Peki lüle taşı böyle takı yapımından başka bir yerde kullanılıyor mu?
Sanayide kullanılıyor.
Sanayide nerede?
Nerede? Araba egzozlarında, fabrika bacalarında, temizlik ürünlerinde,
Lüle taşının tozu da leke çıkarıcı özelliğe sahipmiş.
izolasyonda, elektrik sigortalarında, iletken değil.
Burada bir sürü pipo var. Diğer mağazalarda da gördük. Hepsinin üzerinde böyle ama yalnız farklı suratlar galiba.
Tabii şimdi her sanatkarın ayrı bir stili vardır. Hiçbirisi birisine benzemez. Kalıp değil. Blok taşlardan işliyoruz. Blok taşlar bunlar bak.
Peki neden lüle taşından yapılır pipolar? Bir özelliği var mı?
Evet. Neden lüle taşından yapılır? Lüle taşının emme özelliği var. Çıktığında suyun içinden çıkıyor zaten. Yaş çıkıyor. Ağırlığı gittikten sonra %85 hafifliyor.
Lüle taşı ustaları, heykeltıraş, tasarımcı, sanatkar.
Tasarımcı.
Yani bir sürü özelliğiniz olması gerek.
O zaman o taştan ne olacağını hemen kafasında planlar çıkartır. Bak bunu böylece yapılmış.
Sanki zaten...
Burası da taşın natürel, işlenmemiş haliyle bırakmışız yani. Bu değerlenmiş, bu ekonomiye katkı.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Dükkanınız bereketli, müşteriniz bol olsun.
Sağ olun.
Teyzeciğim, siz burada eşinizle birlikte mi çalışıyorsunuz?
Evet, birlikte çalışıyoruz.
Kaç yıldır?
7 senedir buradayız. Hiçbir zaman da ayrılmadık. Nereye gidersek beraber gittik.
Aa, peki.
Bu işin sırrı ne bu kadar yıl birlikte olup aynı işi yapmak, evde birlikte olmak?
Bu işin sırrı birbirine sevgi, saygı, hoşgörü. Sırrı bu.
Yani eşiniz sinirlenince siz susuyor musunuz?
Biz eskilerden öyle gördük kızım.
Nasıl?
Annelerimizden, anneannelerimizden öyle gördük.
Kol kırılır, yer içinde kalır.
Tabii. Tabii.
Mutluysanız sorun yok ama yüzünüzden belli mutlu olduğunuz.
Mutluyuz. Mutluyuz, mutluyuz çok şükür. 4 tane çocuğumuz var, 8 tane torunum var.
Allah ömür versin, sağlıkla.
Kızımın biri Almanya'da.
Öyle mi?
Evet.
Burada dükkanda birlikte çalışıp akşam kapatıp evinize gidiyorsunuz.
Birlikte, evet. Akşam kapatıp beraber eve gidiyoruz.
Ne güzel. Sağlıkla mutlu ömürler geçirin inşallah.
Amin kızım, amin.
Merhaba, hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
İzmir.
İzmir'den Eskişehir'e gezmeye mi geldiniz?
Gezmeye geldik.
Beğendiniz mi? Nasıl?
Ben Eskişehir'i uzun 20 yıldan fazladır tanıyorum ve seviyorum. İzmir'den sonra yaşanacak ikinci kent olarak düşünüyorum her zaman.
Öyle mi? O zaman siz değişim sürecini yaşayarak gördünüz.
Gördüm.
Siz 10 yıl önce buranın halini biliyordunuz o zaman.
Biliyordum. Muhteşem olmuş yalnız.
Çok güzel olmuş.
Bir de Eskişehir'in tüm geneline baktığımız zaman çok güzel. Yani şanslısınız. Teşekkür ederiz yani emeği geçen herkese.
Selim amca, duyduk ki Odunpazarı'nın en meşhur çömlekçisi siz misiniz? Neden?
Eskişehir'in meşhur, Odunpazarı'nın değil.
Oo. Hayırdır, nedendir acaba?
Dedem mesleği bu. Ta dedemin dedesinin de mesleği. Yıllardır bu işi yapıyoruz, evet.
Daha iyisini yapan çıkmadı henüz.
O köyün, bizim köyün üstüne daha yok. Tüpün üstünde, fırında, sobada, mangalda her yerde kullanılacak bir ürün.
Her yerde kullanılıyor. Makinede yıkanıyor mu bu tencereler?
Yıkanmaz. Elde yıkayacağız.
Elinizde yıkayacağız. Makinede yıkamıyorsunuz, elinizde yıkıyorsunuz. Tencereler çok ucuz ama içindeki yemekleri inanılmaz lezzetli yapıyor.
Eskişehir'de çıkan özel bir taş varmış galiba.
Eskişehir'de çıkan iki tane özel taşımız var. Birisi lüle taşı, birisi de kalsedon. Lüle taşı da Eskişehir'in işte Beyaz Altın Köyü var, Margı Köyü var, Sepetçi var. Garatepe dediğimiz köylerden çıkıyor. Şu görmüş olduğunuz mavi taşlar, bunlar Eskişehir'den çıkıyor.
Amatiste benziyor. Ha, farklı.
Amatist, şunlar amatist ama bunlar kalsedon.
Ha, mavi.
Eskişehir'e has bir şeydir. Bu da sadece dünyada en güzel olan, yani kalsedon birkaç yerde daha çıkıyor ama en güzel taş olan Eskişehir'in Sarıcakaya ilçesinde çıkıyor kalsedon. Uzmanlar bunlar araştırmışlar bu taşın herhangi bir sağlığa ne faydası var diye. Antidepresyon için çok iyi geldiğini ve evet bir de boyun fıtığına çok iyi geldiğini söylüyorlar.
Doğal taş antidepresan özelliği var.
Bunlardan müşterilere biz istedikleri gibi etrafına işlemeler, farklı bir işlemeler yapıp kolye olarak yapıyoruz.
Biz galiba telkari ile lüle taşının karışımı da buradaymış.
Evet.
Onlara da bakalım.
Evet, yan taraf bizim atölyemiz. Göstereyim yaptığımız ürünleri.
Ha.
Ortası bunların lüle taşı, kenarları da gümüş telkari. Bunları da burada kendimiz yapıyoruz. Şöyle takım mesela bakın, kolye ucu, küpesi, yüzüğü, böyle takımlar yapıyoruz. Dünyada eşi benzeri olmayan bir şey. Türkiye'yi bırakın dünyada. Yani gümüş var, her yerde var ama ortasındaki lüle taşı sadece dünyada Eskişehir'de çıktığı için biz de düşündük, taşındık.
Dolayısıyla.
Eskişehir'e has güzel bir şeyler yapalım diye böyle bir şey çıkardık ortaya. İnanın bu Atlıhan El Sanatları Çarşısı açılmasaydı belki bizim bu sektör bitecekti. Lüle taşı ve benim gibi gümüş işçiliği yapan kişilerin sektörü tamamen bitecekti. Ama burası açıldı. Çok şükür işlerimiz iyi. Dışarıdan rağbet çok. Turlar geliyor. Yerli ve yabancı. O yüzden satışlarımızdan çok çok memnunuz. Buraya gelen turlardan mesela gümüşçü bayanlar olanlar da var. Yani atölyesi var. Fakat bu lüle taşını gördüğü için çok beğeniyorlar. Bizden toptan istiyorlar. Mesela kendileri de satmak için. Yani böyle tek tük gelmeye başladı siparişlerimiz.
Evet.
Ayrıca yurt dışına da Amerika'ya gönderdim. İran'a gönderdik. Yani yavaş yavaş dışarıya da açılıyoruz inşallah.
Tasarımlar size ait.
Tasarımlar tamamen bize ait.
Lüle taşı Eskişehir'den, gümüş Eskişehir'den, işçilik sizden.
Evet. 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 Bu ne?
Harika bir karışım olmuş.
Hadi gelin bakalım bir seramik nasıl boyanıyor. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Neler yapacaksınız?
Biz burada çini çalışıyoruz. Burası atölyemiz. Kendimize has, kendimize özgü bir şeyler ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. 22 yıldır seramik piyasasındayım.
Öyle mi?
Evet.
Burası açılmadan önce neredeydiniz?
Burası açılmadan önce ben Kütahya'daydım. Orada benim seramik imalatım vardı. Burada daha çok çini imalatı yapıyorum. Burayı çok sevdiğim için Eskişehir bir kültür şehri.
Odun pazarı da muhteşem.
<clears throat> Tabii tabii.
Böyle metrekare olarak küçük gibi görünüyor ama gez gez bitiremedik.
Öyle.
Yani çok enteresan bir yer.
Burada buram buram sanat kokuyor. Burada herkes mutlu.
Çok güzel. <laughs> Bize o zaman bir iki tane motif gösterir misiniz? Elinizden ne çıkabilir? Mesela burada başlamışsınız galiba. Bu ne olacak?
Burada lale, bu turkuaz olacak.
Pişmeden boyansa ne olur?
Pişmeden boyanmaz. Çünkü tehlikeli olabilir, çatlar. Renkler çıkmaz, oluşmaz. Şimdi bunun bu aşamadan sonra astar dediğimiz bir aşaması var. Kuvars yoğun bir malzememiz var. Astar çekiyoruz. Astardan sonra fırınımıza atıyoruz.
Aa, içeride bir kuluçkaya yatmış tavuk görüyorum, değil mi?
Evet.
Tavuğu pişirecek misiniz şimdi siz?
<laughs> Şimdi onlar sırlanacak.
Kaç derecede pişecek bu tavuk?
Sırlandıktan sonra pişecek.
Önce sırlanacak.
900'ün üzerinde bir ısı görecek. Zaten bu işi sevdiğiniz zaman insanları seviyorsunuz, doğayı seviyorsunuz. Hepsi birbirine kompleks. Öyle olunca hiç <laughs> yani sıkıntı yok.
Ellerinize sağlık.
O yüzden yaptığımız işi seviyoruz.
Harika. Teşekkürler. Belli oluyor gözünüz.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. O zaman işleriniz bol olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bereketli işler, hayırlı işler.
Çok teşekkür ederim.
Yedi İklim 4 Bucak sona erdi. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.